Дякую за запитання. Передусім, ну, ми як ніхто хочемо завершення війни.
Soru için çok teşekkür ederim. Her şeyden önce biz herkesten çok bu savaşın bitmesini istiyoruz ve siz bunu çok iyi biliyorsunuz. Eminim siz de bunu hissediyorsunuz Ukrayna vatandaşı olarak. Biz istiyoruz ama adil şartlarda bunun gerçekleşmesini istiyoruz. Bizim arkamızda bir şeyler kararlaştırılsın doğru değildir bence. Ve bence her ülkenin diğer ülkelerle bir şeyler görüşebilirsiniz. Ama Ukrayna olmadan Ukrayna'da savaşı nasıl bitirebiliriz gibi konuları tartışılamaz. Biz bu görüşmeye davetli değildik. Amerika Rusya görüşmesi, Suudi Arabistan'daki görüşmesi bizim için sürpriz oldu. Bence birçok kişi için bu bir sürpriz oldu. Biz medyadan bu bilgiyi öğrendik ve orada kimin kalacağını ya da kimlerin gideceğini bilmiyorum ve açıkçası pek ilgilenmiyorum. Ortaklarımızın bizimle ilgili gereksiz şeyler düşünmesini istemiyorum. Biz tamamen açığız ve dürüstüz. O yüzden ben şöyle karar aldım. Ben Suudi Arabistan'a gitmeyeceğim. Çünkü bazı şeylerin gelmesini istemiyorum ve yanlış bir imaj vermek istemiyorum. Biz Suudi Arabistan'da konuştuk ve onların yani başkanıyla zaten bir temasta olduk ve şimdi ziyaret tarihi 10 Mart olarak belirlendi. Amerika'ya gelince de onları Kiev'e bekliyoruz. Teşekkürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.